Trafik var galiba. Galiba var gibi sence.
Oha diyorum.
Kirkens meydan yolu.
Başka bir şey demiyorum.
İşlediğim günahların yanından geçmişimdir.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Uyarı. Videonun devamında ne oluyor?
Önüme araba gelirse yarrağı yedik.
Yol açılıyor. Az kesmedik bu yolu. Az viraj yapmadık bu yolda. Yukarıdan izlemek çok keyifli oluyordu sizi. Ülkeyi oraya topladınız herhalde, o ne lan? Türkiye sınır girişi.
Oo, oh my god. Oğlum yolun hali ne böyle?
Yolun başında bir kadın şoförü bekliyordum. Ben de Enes Batur'u bekliyordum ama kepçe çıktı. Deniz yeri olan bu.
Vay be.
Bizans.
Allah Allah.
Yolun sonuna gitseydin meraklandık.
Buradan geçeceğiz.
Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Böyle öne bir yere geçelim.
İki için beklemede kalın, sizi seviyorum.
Kapalı mı? Ne zamana kadar sürer?